Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak.
Ben Fevzi'yim.
Bugün sizlerle Cube World oynuyoruz arkadaşlar. Bazıları biliyordur, bazıları bilmiyordur, bu kişiye göre değişir. Ve kasma vakti gelmiştir.
Hiç
Ama geçti. Ama geçmedi.
Sen hiç oynadın mı buraya?
Evet, neyse tamam.
Sen hiç oynadın mı?
Evet arkadaşlar, Cube World arkadaşlar böyle bir arkadaşlar dünya küpten oluşmuş. Böyle aşağısı var. Küpten bir dünya yani. Şimdi buraya başlayalım.
Evet.
Tahta baltayla tahta kazma veriyor. Şu yünleri ben çöreyim. Kitabımı bana bırak.
İlk ben
Kitabını okuyacağım.
Hadi Yunan'ı da al, hadi.
Aa, bekle bekle. Yazılar Türkçe. Kitap İngilizce.
<laughs> Ne oluyor? Onların ne?
Çok değişik hocam. Dur ben okuyayım şunu hemen içinden bir çevireyim kendi kendime. Welcome to the Cube Server. En başta arkadaşlar anlayacağınız üzere hoş geldiniz. Cube World diyor. Cube Survival diyor. Diyor. Bu bir adventure map diyor.
Macera mı filmiş?
Neyse tamam, bırak şunu ya.
Ama güzel, çok güzel benziyor ya. Bakalım ilk kez oynayacağım.
Dur şimdi tabelaları okuyalım gel.
Aynen. Bakalım.
Lütfen bilgi için sandığı okuyun tamamlıyoruz. Cube World'a, Cube Survivor'a hoş geldiniz. Cube World diyorum ya, oyundan aklıma geldi. Göreviniz tüm küp biyomlarını keşfetmek ve her şeyi toplamak. Sandıklardan 14 tane obsidyen bulman gerek. Bu bulduğun obsidyenleri belirtilen yere portal kur. İyi oyunlar. Şurada tabela var.
Portal ne yapacağız? Portal kurup
Ne diyordur be? Fidanlar çok önemli. Ağaçları yeniden dikmelisin. Madenler çok tehlikeli. Yanında meşale bulunur. Ben az önce arkadaşlar biz bir video çekiyorduk. Barışçıl almıştım. Şimdi düzelttim. Madenleri sandıkları olabilir. Madenler sandıkları olabilir. Ben iniyorum. Sandıklar olabilir de direkt indim ya. Dur.
var mı şey?
Yok şu an görünürde hiçbir şey yok. Ben bakayım ama yine.
Ama arkandayım.
Ya bu domuzlar ne? Nasıl spawn ya böyle? Nasıl bir domuzsunuz lan siz böyle?
Her yerde domuz var.
Ama işimize gelir. Spawnlar da var onların.
Iron var bir tane burada.
Oh! Elmas buldum!
Elmas nerede?
Diyor.
Oha diye. Dia. Diamonds.
Iron da buldum. Ay taşla kazıyordum bunu ya. Tahtayla pardon. Fevzi gel. Yukarı çıkalım da şey yapalım.
Taş.
Taş kazma yapalım. Oradan şey yapalım. Şuradaki elması alırız. Yukarı nasıl çıkıyor?
Aynen. Bir tane de iron yaparız.
Buradan buldum. Ben direkt ağaçlara gireyim kanka. Şu tabelayı bir yere
Ben de öbür ağaca gidiyorum.
Kırdım. Tamam. Kanka ben bir tane crafting table yapıyorum. Yaptım. Şu köşeyi koyayım. Buradan bir kendime bir stick yapayım.
Aa, bir tane ağaç düştü be.
Nasıl lan? Ama sana da kazma istiyor mu?
Çimenleri. İstiyorum, taş yap. Varsa.
Yaptım. Ben de kendime de kılıç da yapacağım. Taş kılıç yapacağım kanka sana. Kılıç taşım yok o kadar. Toplarız, toplarız geliriz.
Tamam.
Kanka al. Neredesin? Al.
Dur ağaç dikiyorum, bekle.
Kanka domuzları öldürme tamam mı? Daha birazdan öldürürüz. Yemek acıkırsak. Acıktım. <laughs> Acıktım. Kanka ama yeme bak domuzların etini direkt.
Tamam yemeyeceğim.
Bunları pişirir. O zaman daha çok alalım.
Öldürmedim kimseyi zaten daha.
Ben öldürüyorum.
Madende misin?
Kanka bak domuz spawner var, onu kırma.
Tamam dur o zaman ben de öldüreyim domuzu. Domuzlar ölüm.
Tamam. Kanka bir tane iron bulsam alacağım elması böyle.
Ben bir tane iron bulmuştum ya, neydi o?
Ben buldum kanka, tamam.
İşte öyle öyle oradaki demiştim ben iron diye. Şurada da var, gel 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 Kazım.
4 tane.
Gel gel burada da var.
Sen de alsana, senin kazman yok mu?
Daha doğru mu? Unutmuştum.
Alırım tamam.
Şurada iron almışsın. Biraz ben taş kazım ya, kendime taş kılıç yaparım.
Sen taş kaz, ben geleceğim şimdi yanına, bekle.
Tamam.
Kanka kömür de kaz.
Kömür. Burada kömür göremiyorum. Dur bulayım ben, başka yerlere gideceğim, bekle.
Bu kanka az önce çıktığım yerde vardı mesela. Almadım.
Burada meşaleyi sen mi koydun, var mıydı?
Vardı vardı. Dur ben ne yapacağım? Kesin bunun altında bak şey var, şey.
Aa buldum. Buldum, kömür buldum bir tane. Bir tane daha buldum.
Chest var.
Başka yok. Aa kömürler.
Aa vardı biliyorum ama bak buldum, chest buldum.
Ne çıktı?
Oo, iki obsidian çıktı. Altın apple'la şey çıktı. Büyülü altın apple'la normal altın apple çıktı. Bir tane taş kazma çıktı.
Lotus.
Bak mı oldu?
Evet.
Geçer.
Geçti bile. 7 tane kömürüm var.
Kanka taş atsana yukarı gelip de.
Dur dur. Bekle biraz daha şu kömür kazayım, buldum. Aa iron buldum, onu kazayım.
Kanka al iron'ın yanıma gel. Şimdi öbür world'e gideriz.
Tamam gideriz.
Önce şaka yapılmıştım bizim.
Tamam geliyorum hadi yanına. Dur bakalım şimdi nereden gittim ben?
TP at birader. Kanka TP at ya.
Tamam hadi. Aa.
At kanka. Taş at.
O 25 tane.
Bir tane işte ocak yap. Kaç tane iron'ım var?
6. Kanka şey koy altına. Kömür koy.
Dur ben de bir tane iron koyuyorum içine.
Tamam. Kazma yapıp o elmas alırız oradan. Ben kömür kazacağım. Dur. Sesim değişti bir anda. Ha, böyle hafif değişti eski böyle böyle. Aa, burada da elmas var.
Biraz daha taş kazıyorum.
Elmas buldum.
Elmas mı?
Bak.
Bir tane daha elmas. Elmasları ne yapacağız ki?
Şunun etrafını kaz. Kanka ama şey kılıç yapmam ben mesela. Kılıç yapma. Aa, bir tane daha çıktı arkasından.
O süper. Ne yapacağız o zaman? Ne yapacağız o zaman?
Şey, ben kazma yaparız. Ben kazma yapardım mesela. Çünkü iron'dan kılıç yapabiliriz. Iron kılıç da iyi işe yarıyor.
Aynen çok bir fark yok aralarında. Ama var mı?
Ama bayağı var ama. Diamond kılıç 3.5 vuruyor. Haberin olsun. Kanka ben yatak yapıyorum.
Iron'da 3 vuruyor. Ben bayağı acıktım ha. Şu yemekleri pişirem de yiyeyim.
Kanka ben kazma yaptım. Bir tane kılıç yapacağım kendime.
Dur ben vuramıyorum ben domuzu.
Diğer kılıç daha yapmıyorum.
Ben vuramıyorum lan domuzu ha.
Lazım olur.
3 tane çıktı. 4 tane. Oha, bir tane domuzdan 3 tane çıktı.
Geliyorum.
Hı.
Çıkıyor çıkıyor bazen. 3'ten fazla çıkmıyor benim bildiğim. Ben 14 tane et koydum. Açım lan bu fena. Dur game rule açacağım.
Oğlum geleyim sana. Biraz daha et koyayım.
Inventory açtım.
Var oradaki al onu. Düştü oraya. Nerede?
O 3 tane çıktı buranın direkt. Ama 3 tane elmasım var.
3 tane.
Burada.
Süper.
Nerede buradaki? Buradaki yok ha, buldum. O ayrımda çıktı elmasından. Bana 4 tane var. Kılıç mı yapalım?
Ne? Ne 4 tane?
4 tane diamond.
Hmm. Kazma mı yapacağım, kılıç mı yapacağız?
Ne? Sence?
Aslında iron kazma da iyi. Iron kılıç da iyi.
Aslında şey daha şey yapmamız gerek yok yani kılıç, iron kılıç yapsak yeter bize yani, diamondlar harcamayalım boşuna.
Bence de iron yeter.
Belki çok böyle zombilerle falan zorlanırsak alırız. Kanka al, dur sana bir ben şey balta yapayım.
Kılıç da yap bana lan.
Doğru, sana kılıç yapacaktım ben.
Dur iki tane yemek alıyorum, bunları yiyeceğim. Çok acıktım. Domuz çiftliği var anasını satayım. Şuna keseceğim şunları. At bana taş.
Yok, kanka kesme, daha kesme. Biz bunun çiftliğini yaparız.
Niye?
Güzel olmaz mı? Kanka ben sana şimdi iron'dan kürek yapacağız, şurayı bir düzeltem. Dümdüz yapalım.
Tamam. Sen domuz sana bakıyordur. Heh, bakma. Sen üst nasıl yaptın kendini?
Oha. Çiftten çıktı.
Chest'ten mi? Hı.
Ama şurada kesin chest var. Ben buraya gideyim mi içeri? Böyle tepeler chest oldu çünkü. Az önce ben buldum. Kanka yatak. Aa. Aa, bizim madene indim ben. Dur, TP atacağım sana. Yatak yapayım da uyuyacağım.
Ben düzlüyorum her yeri.
Lan ya abi. <laughs> Abi bu nedir ya? TP atamamak.
Lazım. Her yeri düzlüyorum ben, her yere bak.
Tamam düzle düzle. Ben yatak yap.
Şurayı da...
Sen yap, ben yatak yapayım.
Lo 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 elveda.
Kanka uyuyayım.
Tamam hadi sabah devam edelim.
<laughs> Şuna uyuyacağım. Kanka uyusana bir kanka, nasıl bir duygu oluyor?
Dur çekil şunu alalım.
O domuza bak.
Domuza bak, hoplayıp duruyor.
<laughs> Yatağın. Anam! Camın içindeyim.
Lan, lan camın içindeyim. Anam aşağı düştüm.
<laughs> Açık açık.
Niye burada açık mı? Oh.
Kanka camın içindeyim. Çok güzel.
Ben de lan.
Aha.
Lan ne? Oha. Ben üstteyim lan ama.
Atla kanka.
Hazır. Kanka ne yapıyorsun?
Kanka dur, sana TP atacağım.
At.
Camları kırma lan. <laughs> Abi nasıl doğduk orada biz?
Dur <laughs> bilmiyorum. Yatağının yerini değiştir.
Gel Kankam bir he? Yatakların yerini değiştir.
Yatağın yerini.
Değiştir değiştir. Nereye koyayım? Yatağın teki nerede lan?
Aa, mağaraya düştüm. Aa ayrım.
<laughs> Adam mağaraya düşmesinden memnun. Iron.
Aa ayrım.
Kanka chest aldım. Şuraya şöyle koyayım. Kanka gidiyorum kanka, dur be. Chest'te bir şey.
Buradan yüzüyorum. Ana domuz şeyine bak.
Spawner kırma sakın. Kanka bak elmas koydum, alma bak ha. Şunu da koyayım.
Lan git şuradan domuz.
Tamam. Balta almışım envanterime. Balta değil bak. Şuraya gireyim, şunu koyayım. Kanka evimizin sağlığı önemlidir de şu.
Orada gündüz oldu herhalde. Evet oldu.
Evet iyi böyle.
Şunları da kesem aynen.
Ne diyor? Şu tarım yapmak için çok önemlidir. Kanka bu suyu kapatmamamız lazım. Su. Tarım yaparız.
Nerede su var? Ha.
Bak burada. Az yüzeyim dur. Ama çok kirlendim ya. Az yüzmem lazım. Kanka kanka bir gel kanka gel.
Ah.
<laughs> Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.